Hayır, Melike Hanım niye böyle bir şey yapsın ki? Hiç aklıma yatmadı benim.
Bilerek olmamış zaten, kazayla olmuş. Hazallar öyle söylüyor. Ama tabii Berin Hanım tam tersini söylüyor. Bana saldırdı diyormuş.
Yok olmaz öyle şey. Ya Melike Hanım nur yüzlü melek gibi bir hanım. Ben hayatta inanmam.
Ama doğru da Berin Hanım niye yalan söylesin o zaman?
İnsanlar menfaatleri söz konusu olunca yalan söyler baba. Aksoylar da buna dahil.
Hazal da üzülmüştür yavrum. Ya, tam da söz arifesinde.
O işte kaldı tabii.
Zehra Hanımlar da üzülmüştür değil mi Emin Bey?
Doğru söylüyorsun Rabia Hanım. Ben bir Zehra Hanım'ı arayayım da geçmiş olsun diyeyim. Telefonum nerede benim?
Anne, teyzem ne kadar Berin Hanım'ın yanında çalıştı? Duru doğduğunda da orada mıydı?
Evet. Tabii oradaydı. Hatta ilk bebek müjdesi geldiğinde böyle derneğe bir dolu ikramlar getirmişti. Teyzen Almanya'ya gidene kadar hep onların yanındaydı. Yani yaklaşık 10 sene falan olmuştur herhalde ayrılalı. Niye sordun?
Hiç öyle aklıma geldi. Sen teyzenler Türkiye'ye gelecek diyordun. Düğün falan.
Evet. Yakında gelecekler.
Evet, Kerim söyleyince biz çok şaşırdık. Evet, Rabia Hanım da ben de çok üzüldük. Tabii yani sizin gelininiz ama en nihayetinde benim de çok kıymet verdiğim bir çalışanım. Yani Allah yardımcınız olsun.
Aa, Emin Bey, siz neler söylüyorsunuz? Bir yanlış anlaşılma yok yani değil mi? Melike karakoldaymış.
Hay Allah, haberiniz yok muydu? Ha, hiç düşünemedim, aklıma gelmedi, kusura bakmayın.
Ay Allah'ım, bizim ne bitmez bir çilemiz varmış ya Rabbim. Ay başımıza gelen.
Vallahi çok üzüldüm şimdi söylediğime. Keşke böyle öğrenmeseydiniz.
Yok yok, siz iyi ettiniz Emin Bey. Ben nasılsa duyacaktım.
Tabii ama yani bence Melike Hanım'ın bir ilgisi yoktur bu olanlarla. Ya en nihayetinde yakında çıkar eğrisi doğrusu da ortaya. Ben zaten hani gönlünüzü ferah tutun, onun için aradım, bunu söylemek için aradım. Ben daha fazla rahatsız etmeyeyim Zehra Hanım.
Sağ olun. Ben şimdi bir çocukları arayayım, merak ettim.
Kusura bakmayın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Emin Bey, iyi akşamlar, sağ olun. Allah'ım ben ne günah işledim sana ya Rabbim, neydi bu başıma gelen?
Anne ne oldu? Hayırdır?
Dünür aradı. Gelin hapse düşmüş, geçmiş olsun diyor.
Ne? Ne olmuş?
Ha, rezil etti kadın beni el aleme. Rezil rüsva olduk.
Anneciğim ne yapmış yine? Söylesene.
Seher, sen şu Kadir'i bir arasana bana. Açınca ver telefonu.
Ah rezil olduk, biz rezil olduk. Ben el alemin yüzüne nasıl bakacağım ya?
Açmıyor.
Açar mı hiç? Ne diyecek bana? Daha o kadını bana nasıl savunacak?
Anneciğim bir sakin ol ya, bir şey olacak sana.
Mecit! Mecit bir bakın oğlum buraya. Kızım ben artık köşemde oturamayacağım, dayanamıyorum. Sen dur bak ben neler ediyorum. Görür o.
Sen niye evdesin ya? Anneanneme bir şey mi oldu?
Yok kız tövbe de. İlaç verdiler, uyuttular işte, yarın alacağız inşallah. Melike nerede, nasıl?
Çok mu merak ettin?
Merak ettim tabii kız. Niye etmeyeyim?
Ben biliyorum senin niye merak ettiğini. Melike hapse düşsün, siz de ondan kurtulun diye. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Benim onu orada bırakmaya hiç niyetim yok.
Bana bak, sana ekstradan bir cesaret gelmiş ama yolun yol değil, onu söyleyeyim sana bak. Ulan biz yanarsak beraber yanacağız, biliyorsun sen değil mi?
İyi, hep aynı boş laflar.
Hazal, yapma böyle annem. Yapma kızım.
Dokunma. Siz bana dokunmayacaksınız. Benim yanıma dahi yaklaşmayacaksınız.
Bana bak, benim sinirimi zıplatma. Lan sen kime güveniyorsun böyle?
Sizden başka herkese.
Allah Allah.
Allah Allah. Hem zaten yakında da evleniyorum. Melike'yi bir hapisten kurtarayım. Ondan sonra sizinle yollarımız sonsuza kadar ayrılıyor.
Evleniyor musun?
Ne?
Kimle?
Müjde. Emin Kaleli'nin oğlu Kerim Kaleli ile evleniyorum. Sizden de sonsuza kadar kurtuluyorum.
Ha. O oğlan o yüzden karakola geldi demek.
Bakın benim arkam ne kadar da sağlammış. Efendim babaanneciğim.
Hazal, sen şimdi neredesin yavrum?
Evdeyim.
Hah, bak şimdi ben sana bir araba yollattım. Hemen eşyalarını hazırlayıp bana geliyorsun.
Niye ki?
Ben olanları duydum kızım. Sakın benden saklamayın. Annen karakoldaymış. Ben seni ortalarda bırakamam. Gözümün önünde ol. Hadi hemen hazırlan.
Yani olur mu ki?
İtiraz kabul etmiyorum küçük hanım. Hadi bakalım bak yüreğim ağzımda seni bekliyorum. Hadi hemen hazırlan gel.
İyi tamam o zaman babaanneciğim. Sen gönder arabanı.
Tamam yavrum, hadi bekliyorum. Sen görürsün Melike Hanım.